Evet, buradan değerli yetkililere seslenmek istiyorum. Yeşilkent Şehit Osman Börklüoğlu İlköğretim Okulu 2023-2024 eğitim öğretim yılına maalesef başlayamadı. Bunun da sebepleri depremde ağır hasar alan okulumuz kapandı. Yerine alternatif olarak biz vatandaşın kendi imkanlarıyla tadilatını yaptığı eski Yeşilkent Dadaoğlu Lisesi'ni faaliyete geçirmek için elimizden gelen her şeyi yaptık biz vatandaş olarak. Fakat İl Milli Eğitim Müdürlüğü ihaleye girilmediği için firmaların Yeşilkent'ten uzak olduğundan dolayı ihaleye girmeye sıcak bakmadığı için ihalenin ertelendiğini söylediler. Yani ufak tefek işler var burada. Çok büyük işler yok. Bizim çocuklarımız günlük 50 kilometre toplamda yol yapmak zorunda. Ya nasıl bir vicdan, nasıl bir merhamet duygusu var? Şimdi biz bu çocukları, küçücük çocukları karda, kışta, sabahın zifiri karanlığında kaldıracağız uykudan, günlük 50 kilometre yol yapacaklar. Bu çocuklardan biz nasıl bir verim alabiliriz? Velilerimizin ve öğrencilerimizin kararı Sarız'a taşımalı eğitime gitmemek. Biz çocuklarımızı ikna edemiyoruz. Devlet büyüklerimizden, yetkililerimizden velilerim adına yardım bekliyoruz.